Bugünkü kendimizi tanıma videolarımızda sizlere burçların nitelik, element ve kutupsallıklarından bahsetmek istiyorum. Eğer doğum haritanızdaki burç dağılımlarınızın nitelik, element ve e, kutupsallıklarını öğrenirseniz aslında kendi kişisel özelliklerinizi yüzde elli ve doğum haritanızı yüzde elli çözmüş olursunuz. Biliyorsunuz Zodyak'ta on iki tane burç var. on iki burç Koç burcuyla başlar ve Balık burcuyla biter. Biz mevsimsel zodyak kullandığımızdan dolayı ilkbahar ekinoksuyla başlarız. Yani ilkbaharı başlatan burcumuz Koç burcudur. Koç burcuyla ilkbahara başlangıç yaparız. Boğa burcuyla devam ederiz ve İkizler burcuyla ilkbaharı bitiririz. Sonrasında yaz mevsimine geçer. Yaz mevsimi Yengeç burcuyla başlar. Aslan burcuyla devam eder ve Başak burcuyla da biter. Yaz mevsiminden sonra sonbahara geçeriz. Sonbahar mevsimi Terazi burcuyla başlar. Akrep burcuyla devam eder ve Yay burcuyla sonlanır. En son kış başlangıcı Oğlak burcuyla başlar. Kova burcuyla devam eder ve Balık burcuyla da sonlanır. Böylelikle dört mevsim tamamlanmış olur. İşte burada saymış olduğumuz Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları ne yaptı? Mevsimleri başlattı. Yani öncülük yaptı. Bundan kaynaklı olarak biz bu dört burca öncü burçlar deriz. Yani bir olayı başlatan, tohumu e, toprağa atan burçlardır. Bu özelliklerine göre e, doğum haritanızdaki bu yerleşimler varsa, bu burç yerleşimleriniz varsa bu insanların öncü insanlar olduklarını, bir işi başlatmada e, öncü olabileceklerini söyleyebiliriz. Boğa, Aslan ve Akrep, Akrep ve Kova burçlarımız ise sabit burçlardır. Yani toprağa atılmış olan tohumun olgunlaşması, demlenmesi, mayalanması için orada bir sürenin geçmesi gerekir. İşte bu e, arketipteki e, burçlarımız ise Boğa, Aslan, Akrep ve Kova'dır. Bunlar için daha sabit olduklarını, bir işi başlamış olan bir işi sonuna kadar getirmeye çalıştıklarını söyleyebiliriz. İkizler, Başak, Yay ve Balık burçlarımız ise değişken burçlardır. Bu burçlar ne yaptı? Gördüğünüz gibi her birisi mevsimleri bitirip başka bir mevsimin başlamasına sebep oldu. Yani değişkenlik özelliğini gösterdi.
Biz element değerlerine göre dörde ayırıyoruz. Ateş, toprak, hava ve su olmak üzere. Ateş elementi daha hareketlidir. Olaylara daha hızlı adapte olabilir. Daha öncüdür. Toplum önünde olmak ister, fark edilmek ister. Toprak burçları ise daha sabittir. Daha kendi içinde yaşamayı sever. Köklenmeyi sever. O alanda genişlemeyi sever. Mal mülk sahibi olmayı sever. Hava grupları ise daha mantıksal ve daha mantıksaldır, daha akılcıdır. Bir olaya daha mantığını katarak cevaplar vermek ister. Sürekli mantık arar, akıl arar. Yani bir olayı kendisini içselleştirebilmesi için mantıklı yönlerini kollar. Su grupları ise daha sezgiseldir. Daha duygularıyla hareket ederler. Kendi içgüdülerine güvenirler. Dışarıdan daha sempatik kişilerdir. Daha sevimli gözükürler. Bunlar element değerleri. Peki hangi burçlar ateş, hangi burçlar hava ve su, toprak olarak ayrılır? Ateş burçları şöyle yazalım. Toprak, hava ve şuraya da suyu yazalım. Ateş burçları Koç, aslan ve yay burçlarıdır. Toprak burçları boğa, başak ve oğlak burçlarıdır. Hava grupları ise ikizler, kova ve hmm, ikizler, kova, terazi burçlarıdır. Su grupları ise yengeç, akrep ve balık burçlarıdır. İşte biz doğum haritası analizi yaparken öncelikli olarak kişinin bunlardan hangisine çekildiğini doğum haritasındaki burç dağılımlarına göre karar veririz. Ateş grubunda mı, toprak grubunda mı, hava mı, su mu? Bunlar haritamızda eğer dengeli bir şekilde yerleşmişse aslında o kişinin hayatta daha dengeli, daha ayakları yere basarak ilerlediğini söyleyebiliriz. Ama bu gruplardan bir tanesinin bile eksik olması bizim hayatımıza alacağımız insanları e, o grubu tamamlamak adına, diyelim benim grubumda toprak eksikse toprak grubu yüksek insanları hayatıma çekmem normaldir. Çünkü insanların tamamlanma ihtiyacı vardır. Bu tamamlanma ihtiyacını, elementlerini tamamlama ihtiyacını da yine hangi grubu eksikse o kişileri de hayatımıza çekerek tamamlamaya çalışırız.
Kutupsallıklarına göre yine dörde ayrılır. Eğitici, toplayıcı, sanatsal ve yönlendirici. Yine kutupsal özelliklerine bakarak kişinin kişilik özellikleriyle ilgili bilgi edinebiliriz. Mesela e, haritanızda eğitici burçlar yani Koç, Yay ve Oğlak eğer baskınsa bu kişilerin bu hayata gelme sebepleri aslında eğitimci olmalarıdır. Eğitmek, yönetmek, e, bir topluma liderlik yapmak bunların başlıca özellikleridir. Toplayıcılar ise daha çok maddi varlıkları çoğaltmak, maddi varlıkları sabit hale getirmek, onların çevresinde çoğalmak aslında toplumun da devamlılığını sağlamak adına toplayıcı burçlar Boğa, Başak ve Yengeç burçlarının özellikleridir. Toplayıcı kutupsallığı. E, sanatsal kutupsallık ise Aslan, Terazi ve İkizler. Doğum haritasında Aslan, Terazi ve İkizler olanlar daha sanata düşkündür, kültüre düşkündür, zevke düşkündür, sahne önünde olmayı ister, müzik, e, yaratıcılık, tüm hepsi bu burçların özellikleridir. Eğer doğum haritanızda bu burç yerleşimleri çok fazlaysa e, el becerileri fazla olabilir, sahne önünde olmak isteyebilir, kendini ifade etmek isteyebilir. Bu özelliklere sahiptir. Yönlendirici burçlar ise Akrep, Kova ve Balık burçlarıdır. Bu burçlar daha çok mistizm, okültizm ee, ve daha içe dönük olayların başlamasıyla ilgili, yine bunları yönetmeyle ilgili öncülük yapan burçlardır. Doğum haritanızdaki nitelik, element ve kutupsallık özelliklerine göre kişilik ve e, mizacınızla ilgili detaylı bilgileri öğrenebilirsiniz. Astroloji çok uzun yıllardan beri kullanılan bir ilimdir. Önce kendinizi, sonra çevrenizi ve daha sonra dünyayı anlayabilmek için, algılarınızı genişletebilmek için gökyüzüne bakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum.